Arkadaşlar merhaba. Az önceki kısımları izlediniz zaten diye umuyorum. Şimdi çamaşır katlarken, hatta bir kısmı zaten katlanmış, annem katlamış. Biraz arada sohbet edeyim dedim. Duştan çıktım gördüğünüz gibi. Şu an ferahlığını hissediyorum. Hani odamı temizledim, işte çarşaflarımı yıkadım. Şu an makinedeler yani. Yeni nevresimler serdim ve temiz nevresimlerin üstüne kendim de tamamen temiz bir şekilde yatacağım falan yani. Bu his. <laughs> Şimdi şöyle. Ben yaklaşık doğduğumdan beri falan diyebilirim. İnanılmaz fazla bir mükemmelliyetçilik takıntısına sahibim. Ve bu yüzden 20 yıllık hayatımda çoğu şeyi yapmadım. Ya erteledim ya da hiç yapmadım. Ki ertelediğim şeyleri de hala ertelemeye devam ediyorum birçoğunu. Şu an çok hastayım bu arada. Gerçekten sesimin kusuruna bakmayın kızlar. Ama yani artık durmak istemiyorum. İşte sesim kötü, hastayım diye videoyu iptal etmek istemiyorum. Çünkü gerçekten aylar sonra ilk defa içimden video çekmek, sizle konuşmak, kendimi anlatmak geliyor. O yüzden de bu sefer yine koşulların mükemmel olmasını, iyileşmeyi, zayıflamayı beklemek yerine şu an olduğum halimle nasıl hissediyorsam olduğum gibi video çekmeye karar verdim. Ve bu motivasyonu o kadar zor bir şekilde toparladım ki bulmuşken açıkçası kaybetmek istemiyorum. Ben çoğu şeyi, çoğu şey değil ya gerçekten hayatımdaki neredeyse her şeyi mükemmel zamanda, mükemmel yanımdaki kişilerle, mükemmel kendi halimle, mükemmel şekilde yerine getirmeye çalıştım, konuşamadım. Yani bir şeyi azıcık kusurlu yapma hatam yokmuş. Hiç hata yapma şansım yok. Yanlış yapma lüksüm yok. Sanki ben insan değilim de bir robotum gibi. Her şeyim kusursuz olacak. Eğer bir şey kusursuz olmadıysa o şeyi paylaşmam mesela. Bu yüzden yıllarca ders çalışmadım.
Çünkü her zaman mentalimi toparlayacağım. İşte tam olarak ne istediğime, hangi okula girmek istediğime, hangi bölüm istediğime net olarak kafamda belirleyip bunları tam olarak karar verip ondan sonra başlayacağım. Öncesinde mental olarak kendimi toparlayacağım falan filan diye böyle tüm etrafımdaki koşulların süper olmasını ve her şey süperken ders çalışmak için büyük bir istek geleceğini ve o şekilde çok iyi bir şekilde sınava çalışıp çok iyi bir sonuç yapıp yine hayalimdeki hedefi birebir tutturmak zorundaymışım. Çünkü hayalimdeki hedef benim için mükemmel olandı ve ondan başka bir şey olamazdı yani. Mükemmel şurasıysa şurası olamazdı. Hani kötü, orta, çok iyi, mükemmel. Ben mükemmelden bir tık aşağı olmasını bile kabul etmiyordum. Aslında yani mükemmelin bir tık aşağısı da bakın ne kadar iyi kötüden. Ama ben bunu yıllardır kendime kabullendiremiyorum. Yani bununla ilgili terapide kaç seans konuştuk. Psikoloğumla çalışmalar yaptık. Bu takıntım dönem dönem azalıyor, mükemmelliyetçilik takıntım. Hani diyorum ki tamam, bir şeylerin mükemmel olmasına gerek yok. Yeter ki yap. Mesela odamı topladım. Vileda yapmadım bugün veya bir ay önce falan yatağımı çekmiştim, dolaplarımı çekmiştim, onların altını temizlemiştim. Hani gerçekten her yeri temizlemiştim. Bugün öyle detaylı, kusursuz, mükemmel bir temizlik yapmadım. Ama odam toplandı mı? Evet. Şu an baktığımda beni çok daha iyi hissettiriyor mu? Evet. Odayı toplarken kendi kafamı da topladım mı? Evet. Yani artık gerçekten bir şeylere olumsuz tarafından bakmaya. Of, gücüm yok. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki bu durumdan. Bıktım yani kendimden. Hani şu takıntılarımdan da bıktım. Bu kusursuzluk şeyimden de ve gerçekten yani hani genelde bu mükemmeliyetçilik takıntısı, eğer birazcık bilginiz varsa, ailesi tarafından her zaman yetersiz görülen çocuklarda oluşur çoğunlukla. Yani atıyorum sınavlarda daha ilkokuldan itibaren ne kadar başarılı olursa olsun hep daha fazlası beklenen. Neyi başarırsa başarsın asla takdir edilmeyen ve hep yetersizsin, daha iyisini yapabilirdin diye üstüne gidilen. Asla bir başarısı tebrik edilmek yerine her zaman hım bunu mu yaptın diye böyle küçümsenen, çok büyük bir başarısı olsa bile. Şey gibi düşün yani, bir insanın sınavda 100. olmuş ve ailesi ona diyor ki ilk 10'da da olabilirdin. Hani üniversite sınavında 100. olmak ne kadar büyük bir derece ama ailesi yine de yetersiz görmüyor. Genelde bu tarz çocuklarda mükemmelliyetçilik ve yetersizlik takıntısı, bu his ortaya çıkarmış. Yani bunu psikoloğumla yüzlerce kez konuştuk. Bende bu da yok. Yani çok şükür ki benim ailem gerçekten Çoğu şeyde yani her zaman arkamda durdular. Ne yapsam gurur duydular. Ben mesela kendi sınav sonucumdan dolayı kendimi aylardır suçluyorum. Aylardır kendime kızıyorum. Ben çok daha iyisini yapabilirdim. Çok daha iyisini yapabilecek bir potansiyelim olduğunu biliyorum. Çalışsam derece yapabileceğimi biliyorum. Bu zekaya sahip olduğumu biliyorum. Ama yapmadım çünkü çalışmadım. Çünkü tembelim. Çünkü iradesizim diye kendimi suçlamaktan, kendime kızmaktan artık delirdim yani. Ama annem her zaman yanımda oldu. Her zaman benimle aşırı gurur duydu. Ben sınav sonucum çok kötü diye ağlarken annem benim için çok mutlu olup bak istediğin bölümü kazandın, hani hayalini gerçekleştirdin sonuç olarak. En üstteki okulda olmasa bile yani şu an istediğin bölüme gideceksin diye her zaman bana iyi hissettirmeye çalıştı. Yani aslında ben yaptığım şeyleri gayet takdir eden bir ailede büyümeme rağmen ben de kendime karşı inanılmaz bir takıntı var. Yani insanlara asla böyle değilim bu arada. İnsanlara o kadar iyi konuşuyorum ki hani gerçekten keşke insanlara verdiğim tavsiyeleri kendime uygulayabilsem. İşte bir arkadaşım mesela yüzünde bir türlü her şeyinde kusur buluyor. İşte atıyorum yüzünde kusur buluyor. Yüzünü güzelleştiriyor. İşte krem mrem sürüyor. Atıyorum kendisini kilolu buluyor. Kilosunu düzeltiyor. Kendisini başka bir yerini beğenmeye başlıyor. Yani her türlü kendine kusur buluyor. O insanlara ben o kadar iyi tavsiyeler veriyorum ki yani arkadaşlarım benimle konuşmayı çok seviyor bu konuda işte. Diyorum ki hani sen kusursuz olmak zorunda değilsin. Kusursuzluk diye bir şey zaten olamaz. Mümkün değil yani. Fiziksel olarak da insan karakter olarak da yaptığı davranışlar, başarıları olarak da hani hepimiz insanız, robot değiliz. Ve mükemmel olmak zorunda değil. Sen kusursuz olmak gibi bir şeyle gelmedin dünyaya. Yani biz dünyaya gelirken tüm insanlar işte atomu parçalamalı. Herkes inanılmaz başarılı. Aşırı kusursuz olmalı. Hiçbir şekilde yanlış yapmamalı. Hatalı yapamazlar bir şeyi gibi bir beklentiyle gelmedik yani. Kimse bizden bunu beklememeli. Bunu bekleyenler kendileri saçmalıyordur zaten ve yani bu tavsiyeleri arkadaşlarıma çok iyi vermeme rağmen kendim nedense kendime bir işe yaramıyorum yani. Artık kırpmadan videolar atıyorum çoğunlukla. Zaten çoğu zaman öyle yapıyordum da yani bugün daha da böyle direkt FaceTime'da konuşuyormuş gibi paylaşmak istedim. O yüzden cümlelerim karışıksa, saçmalıyorsam, çok uzattıysam lafı falan kusura bakmayın. Bu şekilde yani bugün bunu konuşmak istedim. Yıllardır sosyal medya içerik üreticisi olma hayalimi her zaman erteledim. 10 yaşındaykenden beri YouTuber olmak istiyordum. Her zaman YouTube'a bir şeyler çekmek, konuşmak. Yani hayatımda en çok sevdiğim şey konuşmak, insanlara bir şeyler gösterip bir şeyler anlatmak. Ve gerçekten de diksiyonum ilkokuldayken, ortaokuldayken yaşıtlarıma göre bayağı iyiydi. Yani öğretmenlerimin ve çevremin söylediğine göre. Kendimi övmek için değil.
Ama her zaman korktum. Dedim ki işte diğer kişiler edit yapmayı biliyor, ben bilmiyorum. Onların lüks evleri var. Benim o kadar lüks bir evim yok. İşte oda turu mu çekeceğim o zamanın içeriklerinden? Lüks o kadar böyle her şey birbiriyle uyumlu olan bir odam yok. Ama aslında yaşıtlarımın çoğundan daha şanslıydım ve daha güzel bir odam vardı. Ona rağmen ben her zaman bir kusur bulduğum için asla çekmiyordum. Ya da işte bir konuyu anlatacağım. Hani arka planım çok kötü. YouTuber'ların böyle arkada dekorları falan vardı. Yani her zaman kendimde bir eksik buluyordum ve her zaman koşulların mükemmel, tam istediğim gibi kusursuz olmasını bekliyordum. Bu yüzden 15 yaşıma kadar asla video çekmedim. 15 yaşımdayken de biraz çekip bıraktım. Şimdi tekrar kanal açtım. Yani bir ara Instagram'ım açıktı. Oraya içerik üretiyordum. Kombin Reels'ları falan çekiyordum. Bıraktım. TikTok'a düzenli bir süre makyaj tutorial'ları çektim. Bıraktım. Yani artık bir şeylerin mükemmel olmasını, kusursuz olacak anında yapmayı kabul etmiyorum yani. Bunu reddediyorum. Beynimi kandırayım gerekirse. Şu an istiyorum ve yapacağım. Yanlış da olabilir, hatalı da olabilir, yeterince iyi olmaya da bilirim ama içimden gelen şey bu ve 20 yılımı zaten çoğunlukla bu takıntılarımla geçirmişken önümdeki gelecekteki hayatımı da sadece geleceği, gelecekte yapacaklarımı ve geçmişte aslında yapabilecekken yapmayıp pişman olduğum şeyleri düşünerek geçirmek istemiyorum. Görüşürüz.